342 tane klasik, of, klasik sandık var. 342 tane. 303 tane malzeme sandığı var. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Şimdi bu arkadaşımız toplamında hesabında 300. Abi hoş bulduk. Kodun süresi dolmuştur. Yo yo gel. Geldi geldi arkadaşlar, hesaba girdik bu arada, sorun yok. 342 tane klasik sandık. 303 tane de malzeme sandığı yapmış. Zaten tanıdığımız bir arkadaş, ekibimizden bir arkadaştı. O
İyi biriktirmiş abi.
iki tane materyal oldu, güzel. Bak bunları bile birleştirmemiş çocuk. 20 tane puan koruması, 428 tane, maşallah maşallah.
Oo. Abi Fatih'e bak yapmış. <laughs>
Bu ne oğlum?
Mehmet abi savaşta yenilirken neredeydin?
Vallahi billahi ya. Ulan o kadar şey yaptım. Erdem var ya, Erdem sağlam biriktirmiş ha. Vallahi Erdem sağlam biriktirmiş bu arada. Eline sağlık, ne diyeyim çocuğa, helal olsun.
<laughs> Bayağı iyi.
Vallahi yani 300 tane bile yapabilmek bence güzel. Kimileri yapmıyor. O zaman önce ben malzeme sandığından başlayalım diyorum. Abi malzeme sandığı bir gitsin. Tamam, bütün şeyimizi orada atmış olalım. Bunlar ne abi ya? 30 tane neyse, şeylere dokunmayacağım. 51 tane oda kartımı, oha. Lan bu ne? 51 tane oda kartı. Neyse olsun, sıkıntı yok. Şu malzeme sandığından başlayalım abi.
20 tane geliştirici oda kartı var.
Değil mi? Vallahi billahi ya. Şuradan oha 47.889 tane adamda G para var. Lan bu ne yapmış? Ulan Erdem var ya. Erdem'i bu arada klana geri alacağım. Erdem klandaydı aynen.
Yani çok ya.
3 taneyi bir eritelim şuradan. Ondan sonra 10-10 basalım geçelim ya.
Önemli değil zaten burası o kadar.
Yani
Çıkarsa şansına güzel olur.
burası çok önemli değil. Şimdi şuradan 10-10 basalım abi. G parasına dokunmayalım. Onunla belki bir şeyler yapacaktır.
Aynen.
Toplamında 600 tane sandık var.
Onunla PUBG satın alır.
Aynen. Toplamında 600 tane sandık var. Hepsini açalım. Bu arada bunun videosu da YouTube'a gelecek. YouTube'da da Mehmet Savcıoğlu olarak beni bulabilirsiniz. Haberiniz olsun. Aa, bu ne?
Hadi. Ya.
Orman başlığını bilmem neyini verdi.
İlk baş şey sandım ama.
Aynen. YouTube'a Mehmet Savcıoğlu yazarak beni orada bulabilirsiniz. Oradan da abone olun arkadaşlar.
Hadi.
Şansımıza tüküreyim. Burada ben çok vereceğini sanmıyorum ya.
Abi zaten burada vermesin. Burada verirse şansı eritir.
Ama şey versin isterim burada. Bir destansı versin isterim.
Çok iyi olur.
Aynen. Şeyleri zaten en son açarız. Bak şöyle yapalım. Kaç tane kaldı abi? 230 tane. 100 tanesini normal geçli açalım diyorum. Ne diyorsun?
Fark etmez abi, sen nasıl istersen.
Tamam. 10, 20, 30, 40, 50,
Hadi lan hadi yapıştır şöyle.
60, 70, 80, 90, 100. Vallahi 100 tane abi bir şey vermez mi ya?
Kuş kafasını verdi ya.
Aynen aynen. Full süreli verdi.
<laughs>
Yani 600 tane sandık bence güzel. Kimse öyle kolay kolay biriktirmez. Ben biriktirmiyorum.
Yok abi, ben 4-5 tane yapıyorum, tutamıyorum.
Aynen. Ben de bu M4 yokken bile ben o kadar biriktirmiyordum. Ne yalan söyleyeyim.
Ben de hala yok abi.
<laughs> E sen de biriktir. Seninkini de açalım.
Tamam abi. Ben direkt ucu atayım, ucuyla açarız.
Aleykümselam Halil'im, hoş geldin. Bu kimin hesap? Bizim Erdem'in hesabı. Oğlum vermiyor lan anasını satayım.
Aşağıda vermiş yok mu abi 50, 50'lik şansla?
Oradan vermesini isterim valla.
Orada desansı var mı onu bilmiyorum.
Kaç tane kaldı?
Yok galiba.
80 tane kalmış.
Hadi.
Bu ne lan?
Ya ver işte. Millet tek atıyor var ya.
Vallahi he. Bize mi denk gelmiyor? Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben klasikten umutluyum. İnşallah bir şey verir.
Burada vermesin abi zaten. Burada verirse şey olur.
Burada vermesin. Aynen aynen. Vermesin boş.
Desansı eritir.
Aynen. 50 tane kafa verdi yemin ediyorum ha.
<laughs> Bir sürü kafa var ya.
Kaç tane kaldı? Vallahi billahi ya.
Hep zaten kafasını verdi.
Burada.
Vay ağzına tüküreyim seni.
Şu süreden 500 tane verdi bekle.
Ama inanıyorum şu yukarıdan bir şey verecek. Orada bayağı bir birikti çünkü. Ulan şunu bana versene ya.
Hadi bakayım ya.
Hepsi süreli kardeşim. Evet son 10. Çık yine gir.
Hadi çok geç.
Buradan da klasik sandık geldi bize muhtemelen. Abi şuna baksana. Ay.
Geldi abi geldi. Klasik sadece kuponu verdi.
Burada da şey yok ki ama. Kırmızı öge yok işte.
He.
İyi güzel. Bundan var mıymış? Yokmuş. Orman avı setini verdi. Güzel. Pompalı. Orman avı maskesini de verdi. Güzel. En azından bir şeyler tatmin etti bizi. Bundan zaten varmış.
Hı,
Vahşi avcı setini de aldık bu arada. O da güzel.
çok iyi.
Bir pompalı daha. Bir set daha. Ne lan? Şah lan.
Kafasını verdi.
<laughs>
<laughs>
Bence güzel. Yani en azından bir iki tane seti oldu. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına.
Ay
Kaç tane? 342 tane var. Burada dilek tut olayı şu an bitti değil mi?
galiba bilmiyorum tam.
Oğlum ver şunu da alalım gidelim, şu çocuğu sevindirelim ya.
Bitmiş abi.
Vallahi bak şu çocuğu sevindirmek istiyorum.
Tuzu yok mu abi?
M4 yok.
İstiyorsan şu 82 de dönüştür abi. Direkt onu açardık.
Ha tamam dur. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Neredeydi onlar? Onları da bir birleştirelim hemen.
Yukarıdan dönüştürebiliyordun abi. Kupona gel direkt sandığa.
Nerede?
Sandığa git abi.
Sandıkta yapabiliyor musun onu?
Evet evet.
Ha şunları.
Bak 85 tane diyor. Sonra tamam da abi.
Ha okey okey. Güzel. Halil'im bize bir 6 aylık kademeden abone olmuş. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Canımsın. O zaman bu 9'u tekli vuralım abi.
Olur abi.
Şöyle bir bunlara bir full geç yapacağım.
Hadi lan verdin buzu.
Son 3, son 2, son 1. Evet şunu da açtık mı hocam?
Hadi bakayım.
Onlu oldu. Kolay kolay geç yapmayacağım. Şansımız yaver olsun. Bu M4'ü alalım şuradan. 300 tane sandık boş değil. Ya versin. Çok iyi. Çok sevinirim. Cidden çok sevinirim.
Hadi Uzi verdi. İyi bu da iyi.
Güzel. Başta gösterdi. İnşallah. Yıldız nerede be? Aldın ya yıldızı, görmüyor musun?
Kolay kolay geç yapmak istemiyorum. Şöyle güzel bir versin. Hadi kardeşim. Üzme bizi.
Yaptın onu.
Bu ne lan?
Yine kafası verdi abi.
Ejder modası kalsın bilmem ne.
<laughs>
Ya arkadaş bize bu. <laughs> Hep bir kafa, hep bir kafa. Bu nedir ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Yapalım hallelim onu.
Hadi.
Yapalım yapalım. Hadi ver artık ya. Vallahi güzel bir şey versin. Cidden çok isterim ya. Ya bu 4'ü versin yani bu çocuğun hesabına. Var mı bir taktiğin Mücahit?
Yok ya valla. Bana çıkmadıysa zaten.
Ah be, 280 tane daha var.
Hiçbir taktiğim bilmiyorum.
Ay ben sinir oldum. Ben de. Vallahi vermiyor. Ayıp lan. At lan bu 4'ü ver. Hadi ver de gidelim ya. Bak ver en baştan, tamam mı? Geri kalanla var ya full geçeceğim. Hazır iki tane de
Abi ben 6 yıldır şu buz yerini alamıyorum ya.
yani hazır iki tane de materyalimiz var. Yani buradan vermezse bilmiyorum bir şeyler yapabilirim belki de. 3 tek 1 10 geçli. 3 tek 1 10 geçti. Deneyelim.
Hemen.
Aa dur, yanlış yaptım, özür dilerim. Şimdi şu 1, şu 2, şu 3, bir tane de 10'lu. Bu ne lan? Ejder molasının başını verdi bize.
<laughs> Abi 10 tane geçti şey versene tekli.
10 tane tekli mi?
Aynen 10 tane tekli ama geçti şey buz diyarını azami seviyeye getir.
Nasıl azami seviyeye getireyim? Ha, elime alayım.
Tıkla buz diyarını abi.
Elime al diyorsun.
Aynen. Azami seviye yap.
Tamam yaptım.
10 tane tekli öyle geçti vur.
10 tane tekli mi diyorsun?
Aynen. Seri bir şekilde yap yap.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, şu 10. Vermiyordu.
<laughs> Distopya seti sandım onu.
Şey demiş ki aram durmaz. Kral benim hesapta sandık yok ama UC yükleyeceğim. Sana vereceğim. M4 7 yapacağım. 5'tir 5'tir yayında yapalım mı? Olur kardeşim, yapalım, hiç sorun yok. Yardımcı olurum yani. Çünkü açıyorum ben, yalana gerek yok. Bu hesap benim hesabım değil. Bilal hesaplar demiş ki zor çıkar, zor çıkar demiş. Çıksın arkadaşlar, kolay çıksın ya. Ya tanıdığım bir çocuk. Yıllardır da tanıyorum kendisini. İmam Toprak yayınımızı beğenmiş. Teşekkür ederim bu arada. Yıllardır tanıyorum. Bir buz diyarı yok çocukta. Hani buz diyarı şu an çıkmış olsa bile ben bir şekilde destek veririm. Çıkmasa bile dur bakalım, bilmiyorum. Bir şeyler yapabilirim. Duruma bakacağız. O yüzden devam.
İnşallah çıkar ya.
Yani Erdem çok sevdiğim bir çocuk. Erdem'i hakikaten Kadim Dağ sırt çantası.
Hadi çanta güzel bak.
Evet, çanta güzelmiş bu arada. 3 tek 1 10 yap tekrardan. Yapalım. Şunu şöyle yapalım. 3 tek 1 10. Geçli mi geçsiz mi? Şu 1. Şu 2. Şu 3. Bir tane de onlu. Vermiyor. Abi iki tane beleş açtım onu sandık böyle başı.
Harbi vermiyor ya.
Teknikler.
Tamam mı?
Tava ne ya? Tavadan da 50 tane vardır ha.
<laughs>
Vallahi billahi ya. Ya keşke verse çocuğa. Ben hakikaten yani Erdem'e çıkmasını vallahi çok istiyorum. Çünkü çocuğu yıllardır tanıyorum. Üçün birini verip sürüyor. Açma boşver. Versin ya. Vallahi versin. Aleykümselam. Hoş geldin Gülo. Vermiyor. Vermiyor.
Abi şeyde çok güzel ya. Çin Mobile'de çok güzel bu olay.
Ya hani aha lan ne oluyor? Baga girdi. Aha geldi.
Veriyormuş bir de. Hadi lan.
Ve nerede? Aha. Ay başına tüküreyim ya.
Hadi lan. Ya.
Oğlum bir tutturdu baş gidiyorum ya. Abi 5605 sandık açtım çıkmadı, sonra tekli de verdi.
Her şey bütün parçaları aldık abi.
Ne yapayım, ben de mi tekli açayım hepsini? Kafayı yiyeceğim.
Totem yapmamız yok abi.
Kaç tane kaldı?
Bütün tekletimiz.
114. Abi delireceğim ya.
Aslında abi şeytan diye free spin olayından direkt yüzden gir. <laughs>
Geçli geçli aç hepsini. Geçli geçli açmayalım hepsini ya. Normal gidelim.
Abi 300 tane malzeme açtık. Hadi 300 tane malzemeden bir şey vermeyeceğiz zaten belli de. Ulan bari şuradan bir şey verseydin. Hep bir baş tutturdu gidiyor. İnşallah verir inşallah.
Bütün her şeyin kafasını aldık ya.
Ya diyorum ya hani bu M4'ü versin, gerisi mühim değil ya. Vallahi bak başka hiçbir şeye gerek yok.
Aynen öyle abi. Bir de iki tane atıyormuş aynı yere.
Set bile vermedi. Vallahi vermedi ya. Kafayı yersin. Senin Allah belanı versin. Son 24.
Sonun 14'ünü şey yapalım abi. Tekli açalım en iyisi. Onda da vermeyecek çünkü.
Tamam hadi tekli açıyorum.
Evet.
Aleykümselam.
Görürüz, hoş geldin.
Yıllardır denenen taktiği deniyorum şu an.
Tam düşmeden bas abi.
Şu drop tam yere basarken mi?
Tam düşmeden bas. Tam düşmeden bas.
Tam düşmeden mi basayım?
<laughs>
Aha. Ben iki tane destansı çıkardıydım öyle de. Şansım değil mi bilmiyorum.
Vallahi Zeus düştü. Düşmeden havada bile yapıyorum şu an. Allah belanı vermesin.
Ben böyle iki kere arda arda şey destansı çıkardıydım. O günden beri klasik sandık bana hiçbir şey vermiyor.
Sana bu kadar yeter demiştir.
Evet arkadaşlar bu arada Twitch'te de yayınımız açık, haberiniz olsun.
Abi kimin hesap?
Bu Erdem'in hesap.
Matrix.
Aynen öyle.
Evet son sandık açıyorum.
Aç.
Sonuna kadar izleyelim abi.
Yani vermezsen Allah senin canını atsın PUBG Mobile. Para köpek.
Geliyorum bekle.
Kara köpek.
Evet şimdi Zorta'yı yedik abi. Şuradan bir bakayım. Diğer UC'miz de geldi.
Abi bir tane al abi bakalım ondan ona. İstiyorsan.
Neye bakalım bir daha söyle, anlamadım.
Etkinlik dükkanından bir tane al. Bakalım orada geçerli mi diye.
Okey. Aa, o güzel, bundan da verdi iki tane. Çok iyi.
Çok iyi.
Şimdi bundan iki tane mi alacağız biz?
Bir tane al abi bakalım biz ona.
Evet, iki tane aldım yani.
Oluyor mu diye orada. Aynen abi.
Şurada. Kullan dediğimiz zaman he, buna veriyor.
Şeyde çarpı abi buraya.
Dedim.
Mor sandığa geç.
Direkt sandığa girelim. Orada tekli de gözükecek zaten. Günün ilkini bas abi.
Hı hı.
Haydi bismillah.
Anladım. Valla elimden geleni yapacağım. Yani inşallah burası şans olur bu çocuğa da. Şuradan silah alırız. Abi mitike bas. Basıp set alsanıza. Abicim silah istiyor bu çocuk. Bu çocuk set değil, silah istiyor. Yani çocuk set meraklısı bir çocuk değil. Çocuk şu an tek istediği şey set. O yüzden biz silaha yükleniyoruz. Yoksa ben destansı da alırım oradan.
60'a bas abi şimdi bir daha. Şey, kupona bakalım geçerli mi diye.
Oo güzel.
Çok iyi.
0 ucu yapıştır.
Ben parçacığımı beri buradan aldım.
Oo beleşe yapıştır.
Bir tane. <laughs>
10 UC'ymiş. Devam edelim mi?
Aynen abi. En azından şans yükselir.
10 UC'ye devam. Ya işte o zamanlar benim haberim olsaydı Erdem'in böyle bir şey yaptığından ben gerekeni yapardım. Ama 30 UC'ye yükseldi. Şimdi
Bak kupon abi gördün mü abi? Oluyor mu şurada?
evet kullanabiliyorsun. Bunu da kullanabiliyorsun. Onlu basalım mı? Belki tek atarız.
Basalım abi.
Basalım ya. Aa güzel.
İnşallah abi.
Burada da indirim var.
Hı hı. Hadi. Boya. Boya da önemli abi.
Boya değil ya. Boya falan hiç umurumda değil. Bize direkt silah versin.
Aa, ver işte. Hadi. Bir tane şey verdi.
Güzel. Parçamız bir tane oldu. 12 de burada var. Bize iki parça daha vermesi lazım. Hadi oğlum be. Ver şu çocuğu da sevindirelim ya.
Hadi lan.
Hay senin.
Son bir tane kaldı abi. Yapma be.
Mehmet Savcıoğlu. Evet biliyoruz.
Aga ya.
Aa be.
Abi bence ne yapalım biliyor musun? O kuponları alalım. Tekrar yürüyelim.
Tamam. Erdem dedi ki abicim açabilirsin sorun yok dedi.
Kuponlar bitene kadar.
Şimdi biz buna
Geri iadedeydi abi.
açıyorum ben onu da.
Tamam abi. Hadi lan.
Bu ne oğlum?
O ne?
Ne bileyim anasını satayım.
Dipçik verdi.
Hadi çanta verdi.
Çantayı verdi. Of. Şuradan bir parça daha verse hadi şurayı tamamlayalım diyeceğim de. Hay şeyine ya, bunu da aldık. Buna falan bak, onda falan değilim ben de.
Hadi ya.
Ya yapma ya, yapma. <laughs>
<laughs> Oha 20 tane görev kartı nedir ya?
Aha geldi. Hocam şunu da bir alalım biz.
Abi çocuk her şeyi biriktirmiş.
Valla bir şey söyleyeyim mi? Bak 3K, bak şu an bir 3K gitti. Bir 3K daha yükledik. Doğru mu? Zaten bu saatte sonra vermezse tamam mı? Ta bilmem ne yapayım yani. Vermedi abicim, vallahi çok uğraştım. O yüzden sırf buraya basıyorum. O parçayı aldık. Tamam.
Hadi bakayım.
1, 2, 3, 4. Şimdi 30 desek kaldı 20.
Bombayı da verdi. Hadi lan verdin silahı.
34. Silah vermiyor ya. Silahta bir 39. Lan ver şu parçadan da hadi.
4 kaldı abi. 14.
46.
Aç abi direkt onu aç ya.
Ya direkt onunla açmak istemiyorum. UC'ler kalsın istiyorum bir tık. Ya bas ya.
Dedin sen.
Tamam.
60 var.
Dönüşürdü.
Aldık abi, aldık. Tamam, klasiklerden zaten bize bir şey çıkmadı.
Abi yanlış yaptım.
Dönüştürdün.
Oğlum.
Geri dönüyor abi. Mücevher parçacık takas yazıyor abi bak. O değil.
Ha.
Heh, orada.
Aynen gel oraya. <laughs> Bir an Mehmet abi korkmuştu. Geri gitti o.
Oğlum kafamdan aşağı kaynar su döküldü. Aa!
<laughs>
Aa! <laughs> Ana, ne oluyor lan?
Abi şey yapalım mı?
Ne yapalım mı?
Kalan 60 liraya basalım. Belki şanstan bir tane daha verir.
Yani verse de çok bir şey yapacağımızı sanmıyorum. Çünkü zaten iki tane materyali var. Erdem burada mısın? Buradaysan o materyalleri buna kullanalım mı kullanmayalım mı? Bana onu bir söyle önce. Yapalım. Biz buna M4'ü alalım abi. Tamam bu M4 ya, bu çocukta zaten şey yoktu.
Bir sonraki videoda
Heh, bu çocukta zaten bir yani destansı var. Bu çocuk sadece şey istiyordu. Yükseltilebilir bir silahım olsun istiyordu. Kendimiz alabileceğimiz ki bunu uzun bir süre kullanacağını ben düşünüyorum. Alalım bunu biz güzelce şöyle. Oh. Mis.
Ondan sonra kardeşim.
Bir sonraki videoda abi benden 4K çalışır.
M4 aynen M4'ü yoktu. Hatta yazmış bak chat'e. M4'üm yoktu diyor. Onu da almış olduk.
Aynen bak ya.
En azından bunu kullansın şimdilik. Aha. Bak bunun özel öldürme efekti. Ve patlama diyor. Bunu ikisi bunu yükselteyim Erdem, sen kendin mi yaparsın?
O bomba
Bomba geldi bu arada.
abi kendi yaptı.
Tamam ben böylece bırakıyorum. Ben böylece bırakıyorum abi. Tamam mı? Kendisi istediği gibi ayarlasın. Güle güle kullan kardeşim. Hem klasikten olmak üzere hem de malzeme sandığından olmak üzere bizi mutlu etmedi. Biz de dedik ne yaparız ne yaparız. Sandıktaki mor M4'ü aldık. Erdem'imize hediye ettik. Kardeşim güle güle kullan. Arkadaşlar sizler de bu gibi durumlardan faydalanabilirsiniz. Sandıklarınızı biriktirip gelebilirsiniz. Sizlere de elimizden geldiğince destek olmaya çalışırız. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok çok önemli.
Benim hesapta da bir One Man Squad'ın yok mu abi?
Evet, Müco'nun hesabında da One Man Squad at diyenler yorum yazsın. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok çok önemli. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi beğenin, yorum yapın. Ve yorum olarak yazabilirsiniz. Hesabım var benim de. Veya işte sandık açmak istiyoruz diye Discord'dan da bizlere ulaşabilirsiniz. Onu da açıklamaya linke bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.